Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Floor is Lava neydi ya? Neydi? The Floor is işte bilmem ne, öyle bir şeydi. Şu eve çıkabilirsek mük. Mük. Çıktık. Şuradan sobaya çıkalım. Kardeşim şimdi kara o kara olursun. Şöyle dur. Tamam. Böyle duralım arkadaşlar. Biz şarkıyı başlatıyorum. Kendi şarkım. Başla.
Alright, Star Park, we're the Bad Randoms, and we're ready to ruin your day. You want a good time during your brawl prime? There isn't anything you can't do.
Bak.
From Mystic Mountain to Haunted Haven, you'll feel the danger when you make what you do.
Kardeşim istersen atlayabilirsin. Zaten tamir ediyorum.
Got kicked out of this hotel.
Ah, hayır hayır, yanlış yaptım.
Lurking, playing someone else. Well, why does this have to happen?
Var. İşte.
Just another day here with a random.
Oha. Ha, güzel mi?
No best, no kill, no coordination.
Oyunun kendi sesi var zaten. Lan siz ne yapıyorsunuz? Kız kıza konuşmayın. Gel ben de katılayım, ben de kızım. Selam selam, ben de aranıza katılabilir miyim? Selam selam. Selamlı bir şey, selam selam. Arkadaşlık isteği gönderdi. Üzgünüm ama kabul etmeyeceğim. Çünkü seni tanımıyorum. En yukarıya çıkacağım. Burada ölmek isteyen varsa aşağı, aşağı atlayabilir. Çünkü ben çıkacağım. Bitmiyor ki. Şurada bir mola var. Ah, bitmiş. Su, su varsa su alacağım ben orada. Sen çok rapçi bir... Bence de ben çok rapim. Lava bakalım. Bak kız, lava bakarken atlayacaksın, tamam mı? Atla, atla, suya atla. Suya. Lan lava atlayın. O su lav değil. Tamam hadi ben atlıyorum. Hakkınızı helal etmeyin. Hayır. Bismillah. Oh. Ölmedim ya. Algide, algide bum bum. Dün gece osurdum. Teyzemi korkuttum. Dedem odaya gelince alt... <laughs> Öyle bir şey. Lan yine dikilmiş. Al ben de geldim. Olsun yine gel. Bu nasıl? Takla attım adeta.
Bak lav geliyor. Lucky Block da geliyor. Lan burada Lucky Block ne arıyor? What? Burada lav ne, lav ne arıyor? What? Benim öldüm. Öldüm. Oy. Çıktık hapse. Neyse. Bu ne? Yok yok. Teşekkürler. Wow, Thanos o. Thanos abi, Thanos abi şu kaslarına bak. Şu yüzüğünü çalacağım ama. E, neyse. Fi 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 fi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya başladı ya. Bitiremedik tam. Ağaçlardan parkur yapabiliyorum. Ama ben genelde yerden gitmeyi tercih ederim. Çünkü lav geliyor. Bak şimdi hepimiz Türk bayrağını diktik. Bir selam verelim. Selam. Tamam verdik, çıkabiliriz. Lan bana bana yerden veriyormuşlar ya. Bak şurada ben uzanacağım o yüzden. Heh. Sonunda kafalarına oturdum. Ben gözlükçü rapçiyim. Dın dın dın. Galaksiye gitmişliğim var. Dın dın dın. Bana ne lan? Sana ne lan? Bana ne lan? Sana neyse. <laughs> Bak kırmızı kalmış. Bak lav da kırmızı, atlayın at. Bak benim üstüme çık. Nereye gitti lan o? Ama de. Bak şimdi şakanın sırası değil. Eğer böyle yaptın, yavaş yürürsün. Bunu kapatmayı bilmiyorsan lavda, lavın altında kalırsın. Ve ne olur dersen dinozor zorlar ama ben zorlamam. Bu olur. Ah. Hmm. Espri. Espri, espri. Şimdi espri yapmak için bana dokunman lazım. Yani abone olman lazım. Eğer abone abone ya kanka <laughs> beni itti. <laughs> Ay kendisi öldü. Bak şimdi espri yapmak için ne yapmam lazım biliyor musun? Espri yapmak için benim kanalıma abone olman lazım. Sonra espri videomu izlemen lazım. Sonra bir şey yapman lazım. Sonra ne yapman lazım? Ne yapman lazım? Lava düşmen lazım. Bismillah, bismillah. Lan bir süre. Lan tepe yok ki buranın.
Varmış. Bakayım. Bakayım. Bunlar toş. Kapşonmuş ya. <clears throat> Şu görevi bitiremedim. Ben bu görevi bitireceğim arkadaş. Ben bitirmeden gitmeyeceğim. Bak şimdi. beş saniye kala nasıl lava düşmeyeceğim. Bak öldüm. Gördün mü? Bak ben şu an çok zeki oldum. Gördün mü? Çünkü öldüm. Aa ben yine burada başladım ya. Çok zeki bir şey yaptım. Ha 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 ha. Ben burada başladım. Nasıl başladım? Lan daha zıplamadan. Tamam parkur. Tamam parkur. Geç geç. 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 Tamam zıpladık. Tamam oyun bug'a girdi. Tamam şuradan. Lan! <laughs> Parkurdan noob olmuşum. Neyse. A, M R Glav. Oyundan çıkıyorum desen de olabilirdi. Lan bu ses nereden geliyor? Aa, Lucky Block. Lucky Lucky. Lucky Lucky. Lucky Lucky. Lucky Lucky. Lucky Lucky. <laughs> Ya böyle şakalar yapma abla. E bu arada arkadaşlar bu... Evet. Aşağı düşerek de öleceğimizi belli edebiliriz. Kanka merhaba. Ben geldim kanka. K K. K K M K. Şanne banne. Sana ne? Lucky Block. Lucky Block aç. Aç. Buy. Buy. Tamam buyma buyma. Vay canına gidiyorum. Vay canına. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yoruma, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki kadar gör- görüşmek üzere. Abone ol. yetmiş aboneye az kaldı. Ve bye bye. Roleplay'ler on beş like daha unutma ha, tamam mı? Bye bye.